Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Sana artık şey özgü bir şey oldu. Merhaba arkadaşlar, ben Taha.
Öyle demeyeceğim.
Ne diyeceğim?
Baba azıcık yaklaşsana.
Ben Taha'nın annesi. Sen oturacaksın ya.
Tamam ben sığarım oraya.
Karıştıracağım mısın kendimizi Taha?
Ne?
Ben Gülay Şahin diye. Yok yok, sen yarışma yap. Merhaba diyelim bir tek. Çocuk çünkü bunlar şey toplantı, kurul toplantısı değil. Ya, merhaba diyelim. Çok mu heyecanlısın? Başarılar dilerim Mustafa Şahin. <laughs> Cevapları sende var mı?
Tabii ki var anne, soruları ben yazdım.
Ama burada olacak mı yani? Torpil yapmaman için.
Yazmayacak.
Sen torpil yaparsan?
Kime torpil yaparsam.
Babana.
Ya bir tane doğru cevap var zaten. O yüzden dert değil. <clears throat> Heyecanlı mısınız?
Çok çok.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Heyecanlıyım.
Şu bardağı al oradan. Yanında da süs dursun.
Bardak gözükmüyor Gülay.
Bardağı al oradan, çirkin duruyor. Önüne al da çay gibi dursun.
<laughs>
<laughs> İkimiz de siyah giymişiz. Değiştireyim mi?
Sanki gri. <laughs> Başlıyorum.
<laughs>
Hazır mısınız?
Başla.
Hazır.
Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün yanımda annem ve babam var ve birlikte bir video çekeceğiz. Hangisi beni daha iyi tanıyor bugün onu test edeceğiz. 20 soru hazırladım anne ve babam için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Annemle babamla ilk kez video çekiyorum. Annem, babam, Gülay, Mustafa.
Merhaba.
Selam.
Burada da Tonks var. Kafaya bakın, kafaya, kafaya bakın. Ama sen yoksun bu videoda. Heyecanlı mısınız?
Çok.
Heyecanlıyım.
Sizin için 20 soru hazırladım bugün. Sorularım kolay, zor değil. Gerçekten zor değil. O yüzden hazırsanız ilk soruyla başlayalım.
Hazırım.
Ben de hazırım. Başlayabiliriz.
O zaman en kolay sorulardan biriyle başlayalım. Ya bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. En sevdiğim meyve ne? Hazır mısınız?
Evet.
Gösterin cevaplarınızı. Baba mandalina mı?
Evet.
Ben mandalina yani doğru düzgün sevmem bile. <laughs> Yani severim de yani.
Ama ben sana torba kilo kilo alıyordum.
E tamam ben severim yerim de yani karpuz.
Karpuz.
Baba ya.
Kilo kilo mandalina alıyordum sana. Hepsini bir oturmaya yiyordun.
E yer, ben bütün meyveleri yerim. Diye başka kağıda geç. Büyük yaz bir de görünsün kamerada. Madem yemekle başladık, yemekle devam edelim. En sevdiğim yemek ne? Hazırsanız gösterin.
Hazırım.
Ne yazdın? Nohut. Doğru. Tebrik ederim. <laughs> İkiniz de doğru bildiniz. Bu zaman zaman değişen bir şey ama son zamanlarda en sevdiğim yemek nohut. Güzel, aferin. O zaman yemekle devam edelim. Yemediğim tek yemek ne? Yemediğim tek yemek.
Gösterin. Babam pırasa yazarak doğru cevabı verdi. Anne ya.
Et yemiyorsun.
Tamam da
Et yemek değil ki.
Yani öyle düşündüm ben.
Yanlış düşünmüşüm.
pırasa.
Evet, evet,
Ne zaman pırasa yediğimi gördün?
evet.
Beni çok şaşırttın.
Yok, genel ben kapsamlı düşündüm.
Ama yanlış düşünmüşüm.
O zaman şuradan ilerleyelim. Biraz böyle arkadaşlara geçelim.
Geçelim.
En eski arkadaşlarım kim? Bir kişi yazsanız da olur. Birden fazla yazsanız da olur. En eski arkadaşım.
Samimiyetlik derecesi önemli mi?
Yok, en eski arkadaşım.
Yani akraba içinden mi yoksa dışarıdan mı?
Soru cevap yok, öyle yok. Olmaz. Haksızlık olur.
Bakmasana, bu kopya çekiyorsun ama olmaz. Gördün ama cevabı.
Yok yok. Yani peki tamam anladım da mesela iki kişi olabilir en eski.
Bakma.
İkisi de eski arkadaşım olabilir. O da geçerli olacak mı?
İşte birini yaz.
Ya, ya,
İki tane yazabiliriz. Ben iki tane yazdım.
düşünüyorum.
Düşünme süremiz var mı?
Peki bir şey daha soracağım.
Anne sen sakla kağıdını, babam bakıyor bak.
Bir şey daha soracağım. Bu akraba içinde geçerli mi?
Kuzenle arkadaş.
Sayılmaz.
Akraba sayılmaz. Arkadaş olacak.
En eski akrabam kim demedim zaten.
Tamam. Evet hazırım.
Gösterin. Oğulcan yazmış babam. Dilan ve Oğulcan yazmış annem.
Çünkü üçlü bir arkadaşlarınız vardı. Üçünüz birlikteydiniz.
Doğru. İkiniz de doğru ama.
He, ayırmadım o yüzden.
Arkadaşlardan devam ediyorum şimdi. Şimdi kopya çekmeyin. Azıcık da büyük yaz. Görsün insanlar. Bir arkadaşım vardı. İlkokul arkadaşım. En yakın arkadaşımdı. Sürekli bize gelirdi. Birlikte film izlerdik. Hatta bir gün geldiğinde kapıdan ayakkabılarını çalmışlardı.
Biliyorum da kim neydi çocuğun ismi?
Hatta benim koleksiyonumdaki ilk parçayı o aldı bana. Ve onun sayesinde Harry Potter koleksiyonu yapmaya başladım.
Ne kim olduğunu tahmin ediyorum ama ismi aklıma gelmiyor. Mecbur sallayacağım.
Gösterin. Ertan.
Ben tahmin ettim ama ismi aklıma gelmediği için sallamak zorunda kaldım. Gülay sana bile bile torpil yaptım.
Efendim?
Sana bile bile torpil yaptım.
Nasıl?
Sen bil diye ben yazmadım.
O zaman arkadaşlarla devam edeceğim. Lisedeki en yakın arkadaşımın adı neydi?
Buyurunuz, tanıştınız da.
Kadın mı erkek mi?
Kadın. Aa! Baba annem bildi bak. <laughs> Sakın gösterme. <laughs> Baba bak annem bildi. <laughs>
Şeyde tanışmıştık.
Bir dakika. Tamam bir saniye.
Kep töreninde.
Cevap yok. Cevap yok.
Salla belki tutar. Böyle renkli gözlü.
Tamam. Çünkü tahmin ediyorum ama ismi aklıma gelmiyor. Bu tür işlerle annen daha çok ilgilendiği için.
Söyle peki sen o zaman ismi yazmana gerek yok. Anneminki doğru.
Şu bilemeyeceğim.
Bilemeyecek. Anne göster cevabı. Ezgi. En yakın lise arkadaşım. Baba.
Abi.
Yok yok bakma şimdi kim?
Enes.
Bak ama acil bir şey varsa. 2 dakika.
Bakıyorum.
Bak.
Efendim Enes. Oturuyoruz oğlum. Sen ne yapıyorsun?
Baba oturmuyoruz. Video çekiyoruz. Acil bir şey yoksa sonra arayacağım da işte.
Video çekiyor abin de. Tamam.
Teyzem de bakmayacağım.
Bakmayacağım da videodayız ya. Telefon susması lazım anne. İlkokulda bir okul gezisine gitmiştik.
Hı.
Hmm.
4. ya da 5. sınıfta. Nereye gitmiştik? Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Görelim cevapları. Kapadokya. Doğru. İkiniz de bir puan kazandınız. Aferin.
İyi.
Peki lisede bir geziye gitmiştik. Ora nereydi?
Oo.
Lisede bir geziye gitmiştik. Opsi.
Lisede geziye gittin mi? Hmm.
Gördü baban. Gördü.
Gösterin. Annem İstanbul yazmış, babam Ankara Anıtkabir yazmış. Yanlış, İzmir gezisine gitmiştik.
Ama İstanbul'a da Yeditepe'ye gitmiştiniz ya.
O, ama okul gezisi değildi.
Hı, anladım.
İzmir'e
Bu sorudan ikinize de puan veremiyorum. Üzgünüm. Hatırlarsınız ben çalışkan bir öğrenciydim. Ve karnem hep 5 gelirdi. Ama 6. sınıfta bir dersim 3 gelmişti ve ben çok ağlamıştım. Çok ağlamıştım. İlk 3 gelmişti. O zamana kadar hepsi 5'ti karnemde. Tek farklı <laughs> not 3'tü.
Evet.
Hangi dersim 3 gelmişti?
Evet, hatta çok çalışmıştık kurtarmak için, onu beş yapmak için ikimiz. Çok iyi hatırladım.
Evet, o zaman yaz.
Yazıyorum.
Aa, İkisi de aynı cevabı yazdı ama o değil ki ya. Acaba o da mı gelmişti, hatırlamadım. <laughs> Evet, bakalım. Sosyal bilgiler yazmışsınız. Ama sosyal bilgilerse ilkokul olmam lazım. 6. sınıfta sosyal bilgiler yoktu ki.
Evet, ilkokuldur o zaman muhtemelen.
Din dersi miydi?
Hayır. Hayır.
Sosyalin de zayıf gelmişti çünkü.
O karneme gelmemişti ama bir şeyden.
Yok, bir almıştım bir.
Sınavdan almışımdır ama ondan sonra düzeltmişimdir.
Evet. Düzelttik ondan sonra beraber çalışarak.
O zaman, peki hangisi?
Sosyal bilgiler ama ilkokul.
Hangisi?
Türkçe.
<laughs>
Karneme Türkçe 3 gelmişti.
O zaman sana sen yanlış biliyorsun, sana eksi veriyorsun.
Hayır ama öyle yani. Getireyim karnelerimi göstereyim.
Yok, biz şeyi bahsettik ilkokulu, Taha liseyi sordu.
Benim küçükken bir tane oyuncağım vardı. Çok seviyordum. Sürekli yanımdan ayırmıyordum. Hep onunla uyuyordum. Bir sürü fotoğrafım da var. O oyuncak neydi? Rengi, o rengini de yazarsanız olur. Oyuncağın ne olduğunu yazarsanız da olur. Çok seviyordum.
Çok oyuncağım vardı da birini seçmek zorunda kaldım.
Tam rengini ben söyleyeyim bari. Beyaz bir şeydi. Anne kopya isteme.
Mustafa hatırladın mı? He?
Yok. Hatırlamadım.
Çoktu ama ben tercih yapmak zorunda kaldım.
Panda.
Ayı.
Ayı.
<laughs> Evet, ayı panda ayı da işte. Onu demek istedim ben.
Tamam. İkinizi de doğru kabul edeyim o zaman. Çünkü benzer.
Tamam.
Bir tane ayı.
Çünkü panda ayıydı.
Şimdi
Yo, beyaz bir tane ayıydı. Panda değildi.
ama panda değildi yani.
Ama pandaydı.
Panda farklı şey, ayı farklı şey.
Ama o biraz pandaya benziyordu.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
<laughs>
Sen biraz önce ne dedin? Bilmiyorum ama sallayayım dedin.
Yok, salayım demedim,
Hayır.
Tamam o zaman
tercih yapayım dedim.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
babama veriyorum puanı.
Tamam.
Ama kulakları var hani panda gibiydi ya.
Yok. <laughs>
Hatta anneannemle birlikte kıyafet dikiyordum ona.
Evet, evet.
Ah anne ah.
Annen önde mi gidiyor?
Annem önde gidiyor.
Sen hiç bilemedin ki Mustafa Şahin.
Lisede ben eşit ağırlık seçtim ya.
Evet.
Eşit ağırlık seçtikten sonra eşit ağırlık sınıfım kaç kişiydi?
Hı.
Aralık yazsanız da olur böyle ama hani 5 ile 30 yazmayın ki.
Yok, net cevabım net.
Gösterin. Evet, 7 kişiydi. Baba. Bir de toplantılarıma sen geliyordun.
Mustafa. Evet.
Allah Allah. 7 kişilik sınıf mı olur ya?
Aynen öyle 7 kişiydi.
Bir de şaşırıyorsan.
Özel sınıftı bir de.
Ah unuttum falan de bari ya.
7 kişilik miydi?
Evet.
Evet.
Bravo sana Güler.
Ben çocuğumu çok iyi tanımışım.
En sevdiğim Harry Potter karakteri kim? Bir tane Harry Potter soru soralım yani. Annem de babam da Harry Potter izlemedi bu arada benim.
Yani
Kelimelerinde yanlışlık yazabilir miyiz?
Yok, özel isim olduğu için yanlış yazsanız da olur, sorun değil.
Harry Potter'ın kendisi dışında mı?
Ben hiçbir yorum yapmıyorum.
Yazılışta yanlış olabilir ama.
Yazılış yanlış olabilir. İzlemediniz, bilmiyorsunuz. Hiç dert değil.
Evet.
Gösterin bakalım.
Yani yazılı yanlış olabilir.
Baba bir tane yazacağım, bir tane.
Ama sen hep çok seviyorsun.
Tamam o zaman sen de bir tane daha yaz.
Yok ben tek.
Göster cevaplarınızı. Annem Hermione yazmış, babam Profesör Dumbledore yazmış. İki cevap yazdığın için üsttekini kabul ediyorum.
Niye?
İki cevap yazmışsın, bir tane yazman lazım.
Tamam Harry Potter.
Hayır, bir tane yazman lazım.
Tamam bir tane yazdım Harry Potter.
Ama
Emin misin?
Evet.
Son kararın mı?
bir dakika.
Son kararım.
Son kararın mı?
Harry Potter'ın arkadaşı diyor, Harry Potter olur mu?
Hayır, en sevdiğim Harry Potter karakteri kim diyorum.
Pardon, soruyu yanlış anladım. Ben Harry Potter'ın en samimi arkadaşını anladım.
Hayır.
Ha, o zaman Harry Potter diyorum ben de. Dur. Ben Harry Potter'ın arkadaşı sandım. Harry. Kesinlikle Harry.
Çok hilecisiniz ya. Yani biri cevabını değiştirdi, birisi iki cevap yazdı.
<laughs>
Ama sen onu da seviyorsun, onu da seviyorsun. Ben Harry Potter...
Ama ben şöyle anladım.
Ha,
Ama ben en sevdiğim diye sordum.
tamam bir saniye şimdi. Mesela Harry Potter filminde dedin, biz Harry Potter'ı kenara koyduk. O onun haricinde bir dedik. Ben onu yazdım ama Harry Potter da dahil deyince ben Harry Potter diyorum.
Ben de şöyle o zaman açıklamamı yapıyorum. Ben Harry Potter'ın dizideki en sevdiği arkadaşı anladım. Onun için de öyle anladım ama Hermione dedim.
Öyle bir şey demedi ki hiç. Yanlış anlamışsın. Hayır öyle bir şey.
<laughs>
Harry, sen onu kabul etmiyorsun.
Vallahi öyle anladım bak. Sallama değil. Yok yok öyle anladım ben ama.
Kabul et. Hayır. Bir dakika.
Tamam.
Bir saniye ben açıklama yapacağım. Açıklama yapacağım.
Yönetmenimiz karar versin.
Sen soruyu ne dedin? Harry Potter filminde en sevdiğim karakter dedin. Harry Potter'ın arkadaşı demedin ki. Öyle bir şey dedin mi?
Ben de Harry Potter'ın filmdeki sevdiği en iyi arkadaşı anladım.
Nasıl anladın? Öyle bir şey ağzından çıkmadı.
Anladım ama.
Olmaz öyle şey.
Sen de iki tane yazmışsın.
Hayır, Harry Potter'ın dışında abi.
Kesinlikle kabul etmiyorum. O zaman soru
Harry Potter.
Tamam o zaman bu sorudan kimseye puan
iptal. Kabul
Ha öyle bir
vermiyoruz.
etmiyorum. İki cevap olmaz bir soruda.
olmaz, olmaz. Olmaz. O zaman Harry Potter filmine bir daha soru sor.
Yok yok biz... Tamam.
<laughs> Tamam. Sinemada gittiğim ilk Harry Potter filmi hangisi? 1, 2, 3, 4, 5 de yazabilirsiniz. Filmin adını da yazabilirsiniz. Sinemada gittiğim ilk Harry Potter filmi hangisi?
İlk gittiğim birinci film ya.
Baba sinemaya senle gittik.
Tamam.
Beni niye götürmediniz?
Sen Enes'leydin. Hatta Enes'e de dedik ki biz doktora gidiyoruz.
Vay be. Ne fedakar.
Hatta mısır ve kola almıştık, onu bile hatırlıyorum. Hatta
Tamam. Yani yazmadan söylesem
Olmaz, kabul etmiyorum yarışmacı olarak.
neyi söylesen?
yani hangi film olduğunu.
Söyle.
Harry Potter'a mektup gelen film.
Mektup 1'de geliyor.
Tamam, Harry Potter 1.
Yaz o zaman. Benden günah gitti. Yazdın, Harry Potter 1 dedin artık.
Yazmadım ki.
Dedin ama Harry Potter 1 ağızdan çıktı. Kayıtta var.
Tamam.
Gösterin.
Ben gitmediğim için iki birden önce oynamayacağına göre yorum yaparaktan Harry Potter 1 diyorum.
Babam da Harry Potter 1 dedi. Hayır, Harry Potter 2'ye gittik. Ben 1'i sinemada izlememiştim. Yılanlı filme gittik. Ben yılan sahnesinde korktum. Bu sorudan da Harry Potter konusunda sınıfta kaldınız.
Hayır ya. Hayır, sen sınıfta sen kaldın.
Hayır. Hayır baba, ben <laughs>
Hayır, mektuplar geliyor. Şeyle arabayla uçuyorlar gidiyorlar Hogwarts'a.
Tamam uçup gittikleri film ikinci film bu arada.
O zaman bir film daha sor.
Daha bitti, tamam.
Hayır, Harry Potter konusunda sınıfta kaldınız.
Hayır, ikinci filmse o film işte. Ben doğru bildim ama.
Hayır, mektuplar 1'de geliyor.
Hayır, biz gittiğimiz film arabayla uçup gidiyorlar ya valizlerle.
Ama sen öyle demedin ki. Arabayla uçtukları deseydim ben 2 derdim sana.
Tamam, ben onu dedim, sen anlamadın.
Hayır.
İstersen kayıtları geri al bak. Harry Potter'a mektup gelen film.
Mektup 1'de geliyor.
Tamam, Harry Potter 1.
Üniversitede en yakın arkadaşım kimdi?
Okul içi mi okul dışı mı? Yani hukuk fakültesinden mi dışarıdan olabilir mi?
Okuldan. Zaten bir tane tanıyorsunuz yani. <laughs> Şu araya gireyim de görmesinler.
Evet.
Ne yapıyorsun baba?
Evet.
Düşünüyorum.
Anne kopya vermem. Tanıyorsun bir de yani, biliyorsun da ha bu mu diyeceksin.
Kadın mı erkek mi?
Kadın.
Ha?
Ha, biliyorum. Adı neydi? Tanışmıştım hatta, yemek yemiştik.
Evet, tanıştın, yemek yedik hatta.
Ben var mıydım yemekte?
Yoktun.
Yoktun.
Ben nereden bileyim o zaman?
Arkadaşım bil.
Nereden bileceğim ben ya?
Kırmızı peçetelerimiz vardı hatta. Hatırladım da.
Yuh anne, peçetenin <laughs> rengini hatırlıyorsun da ismini hatırlamıyorum.
Aa,
Ha. Tamam tamam. Ben sadece yazmadan söylesem
ya ne demek?
tamam, ben ismini bilmiyorum ama kim olduğunu söyleyeceğim sana.
Öyle bir şey olur mu canım?
Ha tamam. Tamam.
Bakayım.
Bir ipucu daha vereyim mi?
Ver.
Bana da verecek mi?
Size sana da vereceğim.
<laughs>
O zaman bu yanlış yani.
Yo, bilemem.
He. Baş harfini yazsam.
Bu isimde şu anda da bir yakın arkadaşım var.
Taha'cığım. Baş harfini yazsak olur mu? İsmini vallahi unuttum.
Yeni bir baba kaç tane? Baba 5 cevap değişsin.
Ama sen <laughs> her sorduğunda şey değişiyor.
Hayır hayır. Bence ya bilmiyorum.
Ya çok
Ha tamam. Değiştirmiyorum.
baş harfi biliyor.
Yaz baş harfini bakayım.
Evet, gösterelim mi? Gösterelim artık da.
Gösterin bence. Tamam, bence gösterin. Artık gösterin. Tuğba.
Bu Tuğba şu Antalyalı kız mıydı?
Aha, evet.
Evet, Tuğba'ydı adı değil mi?
O geçti Bolu pazarı. <laughs>
Annem E baş harfini yazıp E yazdığı için ben dedim ki boş ver sen düşünmeye devam et. <laughs> Çünkü E değildi.
Tuğba, evet. Yemek bile yemiştik.
Evet. Ben üniversitede bir dil kursuna gidiyordum. Hangi dil kursuna gidiyordum? Baba başka kağıt alabilirsin.
Yani
Ama nohut gözüküyor.
Babamın bu surat ifadesi.
ama
Nohut gözüküyor. <laughs>
Gösterin.
İngilizce.
Rusça.
Daha yanılıyorsun sen.
Rusçaydı.
Baba kursa ben gidiyorum, nasıl yanılabilirim?
Rusçaydı. Dil öğreneceğim ekstra diye Rusça. Ozan abisine gidecekti hatta.
Rusçaydı.
Biz orada, hayır sen yanılıyorsun. Kurs İngilizce kursuydu.
Rusça.
Hayır, Rusçaydı.
%500 Rusçaydı.
Rus baba ben gittim kursa, kitaplarım duruyor içeride.
%500. Aynen.
İlk yaptırdığım dövme hangi dövmem? Ne dövmesiydi? Hazır mısınız?
Evet.
Gösterin bakalım. Yazı dövmesi yazmış babam.
O Enes'inkiydi. Harry Potter.
Harry Potter yazmış.
Enes'in kolunda Enes yazıydı. O kadar çok dövmeleriniz var ki.
Sen yazı yazmadın. Yazı dövmen yok mu senin?
Yazı dövmem var da ilk yaptırdığım o değil ki.
Hayır.
Ay. <laughs>
<laughs> Baba. <laughs>
Cıngılıkçı.
Ben yukarıda Harry Potter yazdım da ama sonra düşündüm yazı dövmesi var senin.
Yazı Enes'in de Enes'in şuraya Kıvanç Tatlıtuğ'un dövmesinden yazdırmıştı.
Evet. Onu Allah can judge me yazdırmıştı. Sonradan sildirdi.
Evet, Tarhan Harry Potter'da.
Yazı burada var.
Ama sen bunu daha önce yaptırdın.
Hayır hayır.
Baba yani yok İngilizce kursuna gittin, Rusça'ya gitmedin. Yok arkadaşın o değildi, buydu.
Neyse.
Baba beni şok ettin.
Yok, hiç de şok etmedim.
Mustafa, ne haber?
İyi.
O zaman birazcık da güncel hayatımdan, işimden falan bahsedelim. Şimdi biliyorsunuz ki YouTube'da videolar çekiyorum. Şu anda onlardan bir tanesi.
Evet.
Kaç yıldır video çekiyorum? YouTube'a ne zaman başladım?
Yaklaşık kaç yıl oldu?
Yaklaşık.
İlk videomu yüklediğim zamanı soruyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Birçoğunuz beni Mösyö Taha olarak tanıyorsunuz. Bu benim ilk YouTube videom, o yüzden birazcık heyecanlıyım ve kameranın karşısında tek başına konuşmak biraz gerici bir şey.
Tarih aralığı verelim mi? Direkt mi olacak?
O yüzden heyecanımı ilk video için maruz görün. Bu videoyu ne zaman yükledin? Kaç yıl oldu? Babam hesap yapıyor. Bayağı böyle 2001, 2011, 12 falan yazmış böyle. Sınava çalışıyor.
Ve tarih aralığı verebiliyoruz mu?
Yani şey diyebilirsin.
Yaklaşık.
Yaklaşık X yıl. Hazır mısınız?
Evet.
Peki şey var mı? Mesela yakın olan da kazanabiliyor mu?
Tam yakın olan kazanıyor.
Tamam.
Tamam. Gösterin. 2016-2017.
Yaklaşık 10 yıldır diyorum.
31 Temmuz 2016'da ilk videomu yüklemişim. Bak nokta atışı bildi adam.
Tamam bak.
Nokta atışı. Nokta atışı anne bak.
Tebrik ederim.
Peki bu 6 yılda şu an YouTube'da yaklaşık kaç abonem var? Yaklaşık bir sayı vermeniz yeterli. En yakın olan kazanır. Şey gibi, Survivor'daki cevap oyunları gibi. 485 bin demiş babam. Annem 50 bin demiş. Anne aşk olsun ya. Aşk olsun. Baba tebrik ederim. Buradan sana 5 puan veriyorum gönlümden. Peki biliyorsunuz zamanla işte ürün tasarlıyorum, ürün fikri geliştiriyorum, ürün çıkartıyorum. Hazırladığım, çıkarttığım ilk ürün neydi? İlk tasarladığım ürün, ilk içinde bulunduğum ürün. Onu kabul etmem, detaylandır. Hazırsanız cevaplarınızı görebiliriz. Babam Harry Potter ajandası demiş. Annem de Harry Potter ajandası demiş. Bu soruda ikinize de puan veremiyorum. Çünkü ilk hazırladığım ürün bir film ajandasıydı. Geriye kaldı iki sorum ve durum 9-8.
Çok kritik.
Yani bu iki soru çok kritik.
Evet.
Beni kim daha iyi tanıyor? Bu iki soru belirleyecek. Bir ülkede yaşayacaksam yurt dışında hangi ülkede yaşamak isterdim?
Çok basit bir soru. Bunu herkes bilir.
İki tane olur mu?
Bir tane.
İyi.
İngiltere, İngiltere doğru cevap. Son soru. Bu soruya kafamda iki cevap var. Bir tanesi eski cevabı, bir tanesi yeni cevabı. İkisinden birini doğru söylerseniz puan vereceğim. Benim en sevdiğim Türk kadın oyuncu kim?
Eskisi kesinlikle bu. %500 diyorum. %500.
Görelim cevapları. Türkan Şoray yazmış ikisi de. Doğru. Türkan Şoray. Diğer cevap da Müjde Ar'dı. Ve sonuç 11'e 10.
Müzik koy buraya.
Annem beni daha iyi tanıyormuş ama arada çok fark yok. Ama <laughs> babama göre ben kendimi tanımıyorum. <laughs> Gittim dil kursunu yaptırdım, dövmeyi. Hiçbir şey bilmiyorum.
Olsun baba.
Ama sen emin misin? Onu iyi bir düşün.
Rusça'ya gittiğimden mi?
Evet.
Eminim.
Evet, ben de eminim.
Hayır.
Da, spasiba.
Hala. <laughs>
Çünkü hayır, bir dakika.
Adin, dva, tri, çitri.
Ben sana söyleyeyim ya.
Minya zavut Taha.
Tamam, ben sana söyleyeyim.
Bak daha ne diyeyim?
Ben tamam yanıldığını sana söyleyeyim.
Как вас зовут?
Hatta sana gittik. Bak gittik sana kitap pazarından Rusça kitap arıyorduk sana.
Rusça kitap aldık. Evet.
Evet.
Ayrıyetten Rusça öğrenmen için.
Yok, Rusça'ya gitti.
Evet.
Kesinlikle İngilizce kursuna gittin.
Как вас зовут? Minya zavut Taha.
Tamam. Miyazavut Taha ama kesinlikle kesinlikle İngilizce kursuydu o, emin ol.
Nay na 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 nay na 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 nay nay na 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 nay na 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 nay.
Hayır değildi.
İngilizce kursuydu.
Ya baba defterim falan duruyor.
Üzgünüm.
He, tamam tamam.
Rusçaydı değil mi?
Rusçaydı. Tebrik ederim. Sen daha iyi tanıyorsun.
Et, rica ederim.
Tebrik ederim.
Ama bence şöyle, bazı konularda sen daha iyi tanıyorsun, bazı konularda sen. Mesela annem 50 bin abonen var dedi yani.
Ben
Anne ya. Hayır, arada da çok fark yok yani. Böyle 11'e 2 falan
Olsun.
tamam o zaman yok
değil, 11'e 10.
Bir puan bir puandır.
mu Joker, sorun yok mu?
Joker soru olamaz çünkü ben kazandım. Eşit olsaydık olurdu.
Bu videoda annem beni daha iyi tanıyormuş ama bazı konularda da babam daha iyi tanıyormuş. Anne ve babamla birlikte bir video çekmek istedim. Umarım eğlenmişsinizdir izlerken. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Soruların cevaplarını siz biliyor muydunuz? Yorumlara yazın. Bu arada şakasız videoyu izleyenler beni bu sorulardan 20 sorudan 20'sini de cevaplayacak insanlar var. Bakın öyle öyle sizden iyi tanıyorlar beni. Görüşürüz. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.